bin dokuz yüz otuz yedi yılında başladı hayat. İsmimizi var olan en değerli şeyden, yani yaşamın ta kendisinden aldık. Kuşaktan kuşağa, her başarıya birlikte ilerledik. Yaşama kattığımız değerleri sadece çok çalışarak değil, sürekli gelişerek, yenilenerek ve en önemlisi paylaşarak ürettik. Çıktığımız bu büyük yolculuğun her adımını azimle, cesaretle attık. Hayat Holding olarak bin dokuz yüz otuz yedi yılında başlayan yolculuğumuz hızlı tüketimde Hayat, ağaç sanayinde Kastamonu, liman işletmeciliğinde Limaş ve gayrimenkulde Hayat Global Gayrimenkul ile her geçen gün büyüyor, gelişiyor. Hayallerimizle başlayan hayat, bugün küresel yolculuğuna güçlenerek devam ediyor. Hayat, global hızlı tüketim sektörünün yükselen değeri. Nijerya'dan Rusya'ya, Mısır'dan Vietnam'a, dünya çapında. Hayat olarak bu tesislerde geliştirdiğimiz temizlik kağıdı, ev bakım, hijyen ve kişisel sağlık markalarıyla her gün milyonlarca insana yenilikçi ürünlerimizi ulaştırıyoruz. Farklı coğrafyalarda farklı yaşamlara dokunuyor, onlarla birlikte geliştiriyor, üretiyoruz. Hayata değer katan ürünlerimizle güven, rahatlık ve konfor sunmanın mutluluğunu yaşıyoruz. Bugün dünyanın beşinci büyük markalı bebek bezi üreticisiyiz. Temizlik kağıdında ise Doğu Avrupa, Orta Doğu ve Afrika'nın lideriyiz. Sürekli büyüyen üretim kapasitemiz ve pek çok ülkede tüketicilerin birinci tercihi olan ürünlerimizle globalleşme yolculuğumuza devam ediyoruz. Bulunduğumuz coğrafyalarda iki büyük oyuncudan biri olsak da nesiller boyu fayda sağladığımızı gördüğümüzde dünyalar bizim oluyor.
Ar-Ge merkezlerimizde farklı coğrafyaların ihtiyaçlarını analiz ediyor, onlara uygun fikir, ürün ve teknoloji geliştiriyoruz. Yüzün üzerinde bilim insanımızın görev aldığı, son teknolojiyle donatılmış Hayat Ar-Ge merkezlerimizde tüketicilerin ihtiyaçlarına yönelik inovatif çözümler geliştiriyoruz. Üretim tesislerimizdeki dikey entegrasyon modeli sayesinde enerji tüketiminden ham maddeye, depolamadan sevkiyata kadar tüm süreçlerimizde operasyonel verimlilik sağlıyoruz. Önce insan diyerek başlıyoruz her güne. Bulunduğumuz topluma değer katmayı görev ediniyoruz. On binlerce anne ve bebeğin birbirine ve hayata güvenli bağlanabilmesi için özveriyle çalışıyoruz. Genç kızlarımızı yarınlara daha güçlü hazırlıyoruz. Burs programlarımızla liseden doktoraya her yıl binlerce öğrencinin eğitimine destek oluyoruz. Gelecek kuşaklara geri dönüşüm kültürünü kazandırabilmek, atık yönetimi alışkanlığını aşılayabilmek için çevre dostu projeler üretiyoruz. Hayat Holding olarak doğal kaynakların etkin kullanımını, atıklarımızın azaltılmasını, geri dönüşümün desteklenmesini ve çevresel sorumluluklarımızda sürekli iyileştirmeyi gözeterek hareket ediyoruz. Yaşadığımız dünyaya borçlu olduğumuzu biliyor, tüm üretim süreçlerimizde küresel sürdürülebilirlik ilkelerini esas alıyoruz. Kuruluşumuzdan bu yana işimizi yüksek kalite ve yenilikçilik odağıyla yürütüyor, markalarımızı milyonlarca eve ulaştırıyoruz. O kadar hızlı büyüyoruz ki dünyalara sığmıyoruz. Peki dünyalar ne zaman bizim oluyor? Biliyor musunuz? Bir yuvaya sıcaklık kattığımızda, bir bebek gülümsediğinde, bir annenin yüreği ferahladığında, bir insanın kalbine dokunduğumuzda. Hayat.
Türkiye Deterjan Fabrikası, Serak Dolum Hattı, etiket kabarması blokelerinin azaltılması, kalite çemberi çalışması ile bir arada bulunuyoruz. Ekibimizi üretim bölümünden, kalite bölümünden, ambalaj Ar-Ge bölümünden ve yatırım bölümünden katılımcılarla oluşturduk.
Projeyi yürüttüğümüz Serak dolum hattımızın teknik çizimini ve hatta ait bölümlerinin resimlerini görüyorsunuz. Şişe besleme modülünden şişeler beslenir ve dolum modülüne gelir. Dolum modülüne ürün dolumu sağlanır ve aynı modül içinde kapaklama gerçekleşir. Dolumu yapılmış ve kapağı kapatılmış ürün etiketleme modülüne gelir. Arka ve ön etiketler yapıştırılarak kolleme istasyonuna gider ve kolilenerek paletlemeye gönderilir.
Bu hatta dolum yapılan ürünler sıvı çamaşır deterjanları ve yumuşatıcı ürünlerimizdir.
Problemi kalite bakım yedi adım metodolojisi ile projelendirip PUKO döngüsünü tamamladık.
Market ziyaretlerimizde ürünlerimizin etiketlerinde kabarmalar olduğunu gördük. Üretim esnasında bu problem yokken raflarda görünce bu durumu depolarımıza da ekledik ve depo kontrollerimizi yaptık. Depoda da benzer durum gördüğümüz için kalite kontrollerimize bu parametreyi de koyduk. Sonrasında üretimdeki bekletme ve depo kontrollerimizde büyük blokeler yapıldı. iki bin yirmi başında sahada operatörlerin de katılımıyla bir çalıştay gerçekleştirildi. Çalıştayda bloke nedenleri üzerinden değerlendirme yapıldı. Operatörleri ve bize en çok yoran konu kabarma problemi olduğu için çalıştaya katılanların çoğunluğu bu problemi ele alınmasını önerdi. Burada da problem nedeniyle yapılan blokelerin örneklerini görüyoruz. Gördüğümüz üzere beş bin sekiz yüz yirmi koli, altı yüz altmış koli gibi yüksek miktarlarda blokeler yapılmakta ve düzeltilmesi ciddi iş yükü getirmekteydi.
Sahada yapılan çalıştayla belirlenen projenin kalite önceliklendirme matrisindeki durumunu inceledik. D kategoride etiketlerde kalkma kabarma probleminin birinci sıradan Q P matristen de geldiğini gör-, gördük. Ekip, kalite bakım, Kaizen, beş S ve P Q S değerlendirme eğitimlerini almış olup iki bin yirmi yılında on sekiz adet Kaizen önerisi vermiştir. Hat takımının iki bin yirmi yılında paralelde yer aldığı projeler, Serak üretim hattında plansız duruşların azaltılması, Serak üretim hattı S M E T projesiyle format dönüş sürelerinin azaltılması, toz deterjan köp-, köpürme tüketici şikayetlerinin azaltılması, toz deterjan makine gözünde taşlaşma tüketici şikayetlerinin azaltılmasıdır. Proje kapsamında tüm ekibin katılımıyla ağaç diyagramı oluşturuldu ve projede takip edilecek hedefler belirlendi. Ana hedeflerimiz kalite blokelerinin iki bin on dokuz yılındaki gerçekleşmesine göre yüzde yirmi azaltılmasıdır. Etiket ayarlama sürelerinin yüzde yirmi azaltılması, kalite blokesi kaynaklı rework yapılan etiket firelerinin de yine yüzde yirmi azaltılmasıdır. Bu hedeflerimizi gerçekleştirirken hattın da ideal hızlarda çalışması hedeflenmiştir. Proje beyanımız, proje ekibimiz ve takvimimiz oluşturulmuştur. Proje planı oluşturulmuş ve plana uygun hareket edilmiştir. Yapılan toplantılara tüm ekipten yüksek katılım sağlanmıştır.
Hata türü üzerinde P Q S standartları oluşturulmuştur. P Q S bizim algılanabilir kalite standartlarımız olarak oluşturduğumuz bir kılavuzdur. Etiket kabarması probleminde de ölçüsel olarak kabul net limitleri belirlenmiştir ve bu limitler kapsamında kontrollerimizi yönetmekteyiz.
Hat akış şeması üzerinde etki, etikete etki edecek modüller tek tek işaretlendi ve incelendi. Bu kapsamda şişe besleme, şişe çevirme, dolum, etiket, etiket besleme ve etiketleme modüllerini inceledik. Sahada etiketleme prosesinin çizimini yaparak beş N bir K sorularını sorduk. Kim diye sorduğumuzda bu hatta çalışan tüm operatörlerde sorunun yaşandığını gördük. Problem ne diye sorduğumuzda etikette kabarma sorunu nerede yaşanıyor diye sorduğumuzda hat çıkışı ve koli içinde. Hangi ürünlerde yaşanıyor diye sorduğumuzda sıvı çamaşır deterjanı iki litre, üç litre, dört litre ve iki altı yüz mililitrelerinde olduğunu gördük. Ne zaman diye sorduğumuzda etiketleme sonrası ilk beş dakika ve yarım saat içerisinde tüm vardiyalarda olduğunu gördük. Nasıl diye sorduğumuzda hep aynı bölgede üç ila yedi santim arasında kabarma şeklinde oluştuğunu cevabını verdik.
Burada da sahada yaptığımız çalışmalarımızdan bir örnek bulunuyor. Sahada aldığımız notları toplantı takip çizelgesine işleyerek aksiyon takibini sağlıyoruz.
Saha çalıştayından gelen verilerle birlikte ekibin katılımı ile dört M analizi yapılmıştır. Burada etiket kalkma kabarma problemine etki edebilecek tüm faktörler insan, metot, malzeme, makine ve çevresel olarak değerlendirilmiş ve puanlama yapılmıştır. Puanlamada yüksek çıkan faktörler üzerinden aksiyon planları oluşturulmuştur.
Prensip parametrelere analizinde mevcut koşulların analizini yaptık. Etiketleme prosesinin çizimi üzerinden çalışma prensibini değerlendirdik ve çalışma koşullarındaki parametreleri sorguladık. Burada iki parametrenin iyileştirilmesi ihtiyacı çıktı. Bunlar etiketin şişe yüzeyine ortalanması için standartlaştırma ve etiket, şişe, ürün ve ortam sıcaklığı için standartlaştırma çalışmaları başlatıldı.
Mevcut koşulların analizi tüm prosesler için yapılarak prosesler beklenen koşul ve fiili koşul olarak değerlendirilmiştir. Mevcut koşullarda spek dışı durumlar ve anormallikler belirlenerek bu noktalar için aksiyon yönetimi gerçekleştirilmiştir. Süreç kapsamında çevre boyutundan gelen dolum ortamı, ürün sıcaklığı, etiket stoklama koşullarının etkileri bir ay süreyle izlenmiş ve veri toplanmıştır. Toplanan veriler incelendiğinde olumsuz bir etkinin doğurmadığını görülmüştür. Proje akışında iyileştirme çalışmalarımız başlatılmıştır.
Etiketin şişenin kavisli bölgesine geldiği kısımlarda daha çok kabarma sorunu yaşadığını gördük ve etiketin şişenin düz alanına çekilmesi önerisini verdik.
Öneri sonrası ölçülsel standartlaştırma oluşturulmuş ve kalıcı hale getirilmiştir. Kabarma oranının limit içine yaklaştığını görülmüştür.
Proje kapsamında iyileştirme çalışmalarından bahsedeceğim. Birinci çalışmamız ham madde değişikliğinin etkisi. Ham madde tedarik sorunu nedeniyle Sabik elli dört yirmi dokuz ham maddesi yerine alternatif ham madde kullanımı gündeme gelmişti. Marlex elli bin yüz ham maddesi kullanılan büyük size'lı bidonlarda mukavemetin yüksek olduğu gözlemimiz vardı. Problem yaşadığımız şişelerde kullanılmasını önerdik. Sonucunda da kabarmaya olumlu yönde etkisi oldu. İkinci iyileştirmemiz etiket tedarikçilerinden gelen değişkenliklerin azaltılması. Yaptığımız saha ziyaretlerinde operatörler sürekli farklı tedarikçilerin etiketlerine geçtiklerinde ayar yapma ihtiyacı duyduklarını ve verim kaybettiklerini söylüyorlardı. Operatörlerin sesine kulak vererek değişkenliği azaltmak için ürün grubu bazında tedarikçi ortaklaştırılmasına giderek ayar sürelerinin azaltılmasına yardımcı olduk. Üçüncü çalışmamız polietilen etiketlerde tutkal miktarı ölçüm analiz metodu geliştirilmesi. Üretimden zaman zaman etiketin tutkalları zayıf, bu etiketlerde tutkal az gibi dönüşler oluyordu. Bir metodumuz olmadığı için net bir tespit ve dönüş yapamıyorduk. Tutkal miktarı ölçüm metodu geliştirdik. Metot geliştirme sonrasında tespitlerimiz ve tedarikçiye iadelerimiz de oldu. Dördüncü iyileştirmemiz etiketin şişe üzerine yapışma performans testinin geliştirilmesi. Bu metodu da alternatif etiket ve alternatif tedarikçi belirleme süreçlerinde işimizi kolaylaştırması için hazırladık. Metotla deneme etiketin mevcut etikete nazaran durumunu iyi mi kötü mü kıyaslamasını yapabiliyoruz veya birden fazla deneme etiketi kendi içinde kıyaslayabiliyoruz. Sonuçta en uygun etiketi hatta deneyip karar veriyoruz. Burada da test metodumuzun uygulamalarını görüyorsunuz. beş farklı marka etiket denenmiş ve Fin marka etiketin daha başarılı olduğu görülmüştür. Projede de bu etiketler değerlendirilmiştir.
Geliştirilen metotla farklı tedarikçilere ait etiketler test edilmiş, F I M ve Every Denation marka etiketlerin testlerde yüksek performans sergilediği görülmüştür. Ön plana çıkan etiketler dolum hattında denenerek yaşlandırma testlerine alınmıştır. Yaşlandırma testlerinde F I M marka etiketin başarısını koruduğu görülmüş ve seri sipariş verilmesine uygunluk verilmiştir. dört M analizinde tutkal türü analizinin yapılamadığı görülmüş, metot çalışması için aksiyon belirlenmişti. Metot çalışması için Eskişehir Teknik Üniversitesi Organik Kimya Anabilim Dalı öğretim üyesi Profesör İlhami Ocak Bey'in destekleriyle çalışma yürütülmüştür. Tutkal türünün F T R'daki dalga boyları belirlenmiş ve Ar-Ge merkezimizde yer alan F T R cihazı ile al-, e, alım yapılan etiketlerin tutkal türlerinin test edilmesi sağlanmaya başlanmıştır. Proje kapsamında paydaş olarak tedarikçilerimizle de görüşmeler yürütülmekteydi. Bu kapsamda tedarikçimizden de farklı bir bıçak izi çalışması yürütmenin kabarmaya olumlu etki sunacağı ve yeni bir bıçak izi çalışması önerisini aldık. Tedarikçimizin desteğiyle deneme etiket organize edilerek alternatif bıçak izi çalışması da yürütülmüştür.
Her iyileştirme faaliyeti için risk değerlendirmesi yapılmış ve gereken aksiyonlar alınarak hayata geçirilmesi sağlanmıştır. Proje son durumuna baktığımızda yüzde yirmi iyileştirme hedefimizden çok daha yüksek bir oranda yüzde doksan sekiz oranında blokelerin azaltıldığı ve ayar sürelerinin de yaklaşık yüzde elli oranında kısalması sağlandığı görülmüştür. iki bin yirmi yılı ilk altı ayında ise kabarma problemi sebebiyle hiç bloke yaşanmamıştır.
Proje hedefimiz sıfır hata. Deneme sonuçlarına göre sıfır hata yolculuğumuz X ve M matrisi ile başlamaktadır. Sıfır hata koşullarının sağlanabilmesi ve sürdürülebilmesi için X ve M matrikslerini oluşturduk. X matrisi ile dolum hattında etiketle, etikette kabarmaya neden olabilecek makine şartları ve proses parametrelerini belirledik. M matrisi ile ise belirlenen bu şart ve parametrelerin kim tarafından ne ile hangi periyotlarda kontrol edileceği belirlenmiştir. Sunumda da göreceğimiz gibi bir örnek verecek olursak, etiket durdurma sensörü yüksekliği, modül bir, iki, üç ve dört kısımlarının spesifikasyonlarını görmekteyiz. Ölçüm metodu cetvel, kontrol frekansı vardiyada bir defa, kontrol sorumlusu da operatör olarak belirlenmiştir. Belirlenen kritik parçalar otonom bakım faaliyetleri kapsamında sil sürecine dahil edilerek kontroller periyodik hale getirilmiştir.
Yapılan tüm iyileştirme faaliyetleri için yaygınlaştırma planları oluşturulmuş ve devreye alınmıştır. Projenin diğer kazanımları ise raflardaki görünüm ve kalitesel duruşun artması, malzeme firesinden kazanç sağlanması, bloke sebepleriyle bekletilen stokların olmamasından dolayı stok maliyetinin düşürülmesi, etiket ayarı ihtiyacı ve rework operasyonları azaltıldığı için operasyonlar esnasında doğabilecek İ S G risklerinin azaltılması, O İ'ye de yüzde sıfır nokta dört pozitif etkisi olmuştur. Verilen her kaizen için yönetim ödüllendirme yapmakta ve törenlerle teşekkür ve ödüllerini sunmaktadır. Sahada yapmış olduğumuz sunumumuzun görselini görüyorsunuz. Proje kapsamında Süleyman Demirel Üniversitesi Fizik Bölümü öğretim üyesi Lütfü Öksüz Bey ile plazma teknolojisinin şişelere uygulanması için bir alternatif metot çalışması yürütülmüştür. Yapılan denemelerde şişe yüzey gerilimi otuz iki dinlerden altmış dinlere çekilmiş ve mevcut tutkal ile çok daha başarılı bir performans sağlanmıştır. Deneme sonuçlarına göre sıfır hata yolculuğu başlatılmıştır.
Proje sonunda ekipte etiket konusunda ekstra bilinç sağlanmış olup proje bitişinde etiketler arası boşluk mesafelerinde farklılık olduğu görülmüş ve verim kayıplarına sebep olduğu için problemin çözümlendirilmesine yönelik çalışmalar başlatılmıştır.